Akşam geç saatlerde Abigail boş bir tiyatroda bale çalışması yapmaktadır. Bu sırada bir grup suçlu saldırıya hazırlanmaktadır. Hacker, Abigail'in evindeki tüm güvenlik kameralarını kapatır ve keskin nişancı çatıya tırmanır. Abigail tiyatrodan ayrıldığında şoförü onu arabaya bindirir. Suçluların arabanın altına bir takip cihazı yerleştirdiğinden habersizdir. Araba hareket eder etmez kaçıranlar da hareket eder. Hacker evin kapılarını açar ve suçlulardan üçü Abigail'in yatak odasına gizlice girerek mobilyaların arasında saklanır. Kadın bir çocuğu kaçıracaklarını fark eder ve genellikle çocuklarla uğraşmadığı için itiraz eder. Ancak diğerleri ona bununla başa çıkmasını söyler. Kısa süre sonra Abigail eve gelir ve yatağa uzanır. Böylece suçlular bu fırsatı saldırmak için kullanır. Bir adam onu tutmaya çalışır ama Abigail eline bir kalem saplar. Diğer adam Abigail'i yakalayıp ağzını kapatırken ilk adam Abigail'e yumruk atmaya çalışır ama kadın onun bir çocuğa zarar vermesini engeller. Sonra da Abigail'i uyutmak için onu sakinleştirici enjekte eder. Ekibin diğer yarısı dışarıda beklemektedir ve evdekileri gelen bir araba olduğu konusunda uyarır. Keskin nişancı gelen arabayı gözetim altında tutar. Üçlü aceleyle Abigail'i bir çantaya koyar ve pencereden gizlice dışarı çıkar. Bahçeyi geçip keskin nişancı ile tekrar bir araya geldiklerinde alarmlar devreye girer ve kaçmak zorunda kalırlar. Neyse ki son iki suçlu onları tam zamanında yakalar ve sorunsuz bir şekilde kaçarlar. Yolculuk sırasında Abigail'in nabzını kontrol ederek iyi olduğundan emin olurlar ve gözlerini bağlarlar. Trafiğe çıkmak üzereyken hacker sürücüyü farklı bir yoldan gitmesini söyler. Ancak sürücü ani bir dönüş yapar ve minibüsü bir kamyonun arkasına saklar. Sonunda şehrin dışında terk edilmiş eski bir konak olan hedeflerine ulaşırlar. Orada kendilerini kiralayan Lambert ile karşılaşırlar. Abigail'i bir yatağa kelepçeledikten sonra Lambert gruba kuralları hatırlatır. Herhangi bir isim ya da geçmiş paylaşılmamalı ve kendi aralarında yaramazlık yapmaktan kaçınılmalıdır. Bu 24 saatlik bir iş. Yani zengin babası 50 milyon doları gönderene kadar Abigail'e bakıcılık yapmaları gerekiyor. Lambert onlara babanın kim olduğunu söylemez ama takip edilmemek için herkesin telefonunu toplar. Ayrılmadan önce Lambert her ekip üyesine Rat Pack'ten esinlenerek bir kod adı verir. Daha sonra ekip evdeki tüm içeceklerin tadını çıkarmaya başlar. Joy şekerini Dean'le paylaşmayı reddeder. Dean akıllı gibi davranarak herkesin geçmişini tatmin etmeye çalışır ama başarısız olur. Joy onunla alay edince diğerleri daha iyisini yapıp yapamayacağını görmek için biraz para koyarlar ve Joy onların vücut dillerini, kıyafetlerini ve kişiliklerini okuyarak hepsini doğru tahmin eder. Frank eskiden bir dedektif, Peter ahmak bir mafya infazcısı, Hacker Sammy paradan geliyor ve bunu eğlence için yapıyor. Reckless eski bir deniz keskin nişancısı ve Dean sosyopat bir şofördür. Buna karşılık Frank, Joy'un iyileşmekte olan bir bağımlı olduğu sonucuna varır. Sonra Joy göz bağının çok sıkı olduğundan şikayet eder. Abigail'i kontrol eder. Joy yüzünü kapatır ve göz bağını çıkarır. Ayrıca kelepçelerin canını acıttığını fark eder ve ellerini önden yeniden kelepçeler. Abigail ağladığı için Joy ona zarar vermeyeceklerini ve sadece parayı istediklerini açıklar. Bunun üzerine Abigail ona serçe parmak sözü verdirir.
Joy bir oğlu olduğunu söyler ve karşılığında Abigail ona hata yaptıklarını, çünkü babasının onu umursamadığını söyler. Joy ayrılmak üzereyken Abigail ona olacaklar için üzgün olduğunu söyler. Endişelenen Joy gruba yeniden katılır ve Frank'e Abigail'in babasının şiddet yanlısı bir adam olabileceğini söyler. Frank, Abigail'in Joy'u kötü hissettirmeye çalıştığını düşünerek bunu görmezden gelir. Ancak herkesin dikkati dağıldıktan sonra çocuğu kontrol etmeye gider. Onu göz bağı olmadan görünce şok olur ve hemen yüzünü kapatarak silahını ona doğrultur. Ta ki kadın onu görmediğine yemin edene kadar. Sonra Frank babasının Christoph Lazar olduğunu söyleyene kadar onu sıkıştırır. Çılgına dönen Frank gruba geri koşar ve ayrılacağını açıklar. Diğerleri bir açıklama ister ve Frank kızın çok tehlikeli ve güçlü bir suç patronu olan Christoph Lazar'ın kızı olduğunu açıklar. Joy ve Reckless da ismi tanır ve Frank'in endişesini paylaşırlar. Nasıl ilerleyecekleri konusunda bir tartışma başlar ve sonunda parayı almak için kalmaya karar verirler. Daha sonra bu parayı kaçmak ve orada uzakta yeni bir hayata başlamak için kullanabilirler. Çevreye göz kulak olma ve tüm kapıları kapalı tutma konusunda anlaşırlar. Daha sonra Joy evin etrafına bakarken açık bir pencereden gelen sesi takip eder. Gürültüyü kesmek için pencereyi tamamen açtığında eski bir baba ve çocuk heykeli görür. Sonra Reckless'a rastlar. Reckless onunla flört etmeye çalışır ama başarısız olur. Reckless ona diğerlerine güvenmediğini de söyler ve birbirlerinin arkasını kollama konusunda anlaşırlar. Bu arada Sammy televizyonlu bir oda bulur ve aniden arkasında bir varlıkla irkilir. Ancak bu sadece Dean'in yaptığı bir şakadır. Sammy ile flört etmeye kalkışınca Sammy onu öfkeyle dışarı atar. Sonra Dean uyuyan Peter'ı bulur ve yüzüne bir erkek penisi çizer. Evin içinde dolaşmaya devam eder ve Abigail'e çok benzeyen bir kızın da olduğu bir sürü eski resmin olduğu karanlık bir koridora girer. Daha sonra bodrumdaki mutfağa gider ve burada bir kapı kendiliğinden açılır. Kafası karışmış bir şekilde odaya girer ve bir fare tarafından ürkütülür. Çıkmaya çalışırken aniden görünmeyen bir varlık onu bacaklarından yakalar ve geri çeker. Sammy onun çığlıklarını duyar ve bodruma indiğinde Dean'i masada otururken bulur. Ona yaklaşmaya çalıştığında başı düşer ve Sammy kusmadan önce çığlık atar. Kısa bir süre sonra diğerleri de bodruma iner ve Sammy'nin bunu yapacak gücü olmadığı konusunda hemfikir olurlar. Aslında bu onlara Lazar'ın Valdez adındaki tetikçisiyle ilgili bir hikayeyi hatırlatır. Birkaç yıl önce Lazar'ın çetesinin 3 üst düzey üyesi FBI tarafından yakalanmıştır. Duruşmalarından önceki gece bir otelin en üst katında her köşeyi koruyan ajanlarla birlikte saklanmışlardı. Ertesi sabah FBI baskın yaptı ve cesetleri kafaları kesilmiş ve hiçbir organları kalmamış halde buldu. Odaya giriş ya da çıkış için 23. kattaki kapı dışında hiçbir yol yoktu. Endişelenerek kızı kontrol etmeye karar verirler ve onu odada iyi durumda bulurlar. Reckless hala Valdez'den korkmaktadır ve gitmek ister. Ancak ön kapıyı açtığında başka bir parmaklıklı kapıyla karşılaşınca şok olur. Peter kapıyı iterek açmaya çalışsa da başarılı olamaz Ve bu da tüm pencereleri kapatan bir güvenlik sistemini tetikler. Yani grup artık içeride mahsur kalmıştır. Joy bunun bir tuzak olduğu sonucuna varır ve Rickles silahını kontrol etmek için koşar. Ancak silahın yerinde olmadığını görür. Joy Abigail'e koşar ve kendisi ve Frank dışında başka birini görüp görmediğini sorar. Ancak Abigail görmediğine yemin eder. Ayrıca Frank'in kendisine zarar vermekle tehdit ettiğini ve gerçek adının Valdez olduğunu söylediğini paylaşır. Daha sonra Joy Rickles ile buluşur ve her ikisi de bildiklerini paylaşarak bunun mantıklı olmadığı sonucuna varırlar. Bir çıkış yolu aramaya karar verirler. Ancak Joy odadan çıkmaya çalışırken bir ses duyar. Rickles oldukça garip bir şekilde ayakta durmaktadır. Bu yüzden onu kontrol etmeye gider ve ağır yaralandığını görünce dehşete düşer. Ölü bedeninde kolları düşer ve aşağıya koşmadan önce onu yere bırakır. Öfkeli Joy silahını Frank'e doğrultarak onu Valdez olmak ve Rickles'ı öldürmekle suçlar. Frank de silahını çeker ve Joy'un Abigail'in kendisini manipüle etmesine izin vermediğini söyler. Peter'dan Abigail hakkında bir şeyler yapmasını ister. Bunun üzerine Peter onu öldürmek için odaya girer. Ateş etmeden Joy gelir ve onu çabucak etkisiz hale getirir. Sammy ve Frank de gelir ve bir tartışma başlar. Bu sırada Abigail kelepçeleri kolayca çıkarır ve ayağa kalkar. Gerçek yüzünü göstermek için bir bale hareketi yapar. O aslında bir vampirdir. Abigail Peter'ın üzerine atlar ve onu ısırmak üzeredir. Ancak Frank onu vurur. Herkes şok olurken Abigail yarası kendi kendine iyileştiği için oturur. Joy de onu vurur ama kurşunlar hiçbir işe yaramaz. Bu yüzden koşup kapıyı kilitlerler. Grup Abigail'in başından beri Valdez olduğunu anlayınca ne yapacaklarını tartışır. Tüm kapılar manyetik olarak mühürlenmiş kilitlerle ve 2 inç kalınlığında panjurlarla donatılmıştır. Bu yüzden kırılamazlar ve Sammy'nin onları kıracak ekipmanı yoktur. Herkes gergindir ve Peter yavaşlamalarını istediğinde Frank onu boynundan tutarak susması için tehdit eder. Sonunda Frank ve Joy kazık yapmak için bilardo sopalarını kaparken Sammy mutfakta sarımsak arar. Joy yardım etmez. Çünkü Abigail'i öldürmenin sadece onun babasını kızdıracağını düşünmektedir. Hazır olduklarında üçlü Abigail'in odasına koşar. Ancak odayı boş bulurlar. Birden müzik sesi duyarlar ve başka bir odaya giderler. Arada Abigail'i Dean'in cesediyle dans ederken bulurlar. İlk başta tatlı bir kız gibi davranır. Ancak Sammy saldırdığında Abigail onun üzerine atlar ve hiçbir işe yaramayan sarımsağı koklar. Frank yardım etmeye çalıştığında itilir ama Peter onu kaldırmayı başarır. Ancak Abigail onu kolayca yere atar ve kolyesindeki hacı alarak göğsüne vurup kanamasına neden olur ve haçların onu da etkilemediğini teyit eder. Ardından Frank onu arkadan bıçaklamaya çalışır. Ancak Abigail onu çabucak etkisiz hale getirir ve onun yerine bacağını bıçaklar. Pes eden üçlü aşağıya iner ve Joy onlara yaraları için yardım eder. Onlara Abigail'i kaçırdıklarında iğnenin işe yaradığını ve ellerinde hala yedek bir iğne olduğunu hatırlatır. Ayrılmayı kabul ederler ve bu kızı ilk kim bulursa kulaklıkları aracılığıyla Joy'a haber vermelidir. Ve böylece Joy ona şırıngayla sürpriz yapabilir. Grup evi aramaya başlar ve Sammy kirli bir koridora girer. Burada iki grup yarasa tarafından ürkütülür. Bu onun bir havuza düşmesine neden olur ve havuzun çürümüş cesetlerle dolu olduğunu fark edince çığlık atar. Daha kötüsü çıkmak için onların üzerinde sürünmek zorunda kalır.
Bu sırada Abigail korku içinde kaçan ve kapıyı arkasından kilitleyen Peter'ı şaşırtır. Ancak Abigail kapıyı kırar ve bale hareketleriyle koşarak onu kovalamaya devam eder. Peter olabildiğince hızlı koşarken aniden Frank bir kapıyı açar ve onu çarparak raylardan düşmesine neden olur. Ardından Abigail Frank'in peşine düşer ve onu merdivenlerden aşağı iterek üzerine oturur. Joy bu fırsatı kullanarak ona iğne yapmaya çalışır. Ancak Abigail eline vurarak şırıngayı kilitli bir kapıya doğru uçurur. Sammy Abigail'i tutup uzaklaştırır. Bunun üzerine çocuk da kolunu ısırarak ona karşılık verir. Ardından Abigail Frank'i bacağından tutarak uçmaya başlar. Ancak Peter aniden onu yakalayıp Frank'in düşmesine neden olur. Peter Abigail'i yerde tutarken Joy şırıngayı almayı başarır ve yatıştırıcıyı Abigail'e hızla enjekte eder. Çocuk bayılmadan önce bazı ciddi tehditler savurur ve Joy'a korkunç şeyler söyler. Sammy çılgına döner ve ısırık yüzünden dönüşüp dönüşmeyeceğini merak eder. Birkaç dakika sonra Abigail bir asansörde kilitli olarak uyanır. Joy oradan nasıl çıkacaklarını söylerse onu bırakacaklarını söyler. Bunun yerine Abigail her şeyi planladığını ve Lambert'in onun için çalıştığını itiraf eder. Hatta hepsinin gerçek isimlerini ve geçmişlerini biliyor. Sammy kariyerine zengin ailesinin banka hesabından para alarak başlamış ve sonunda belli bir büyük balığın peşine düşmüştür. Peter bir suç ailesi için kas gücü olarak çalışmış ve onun ekibinden çalmıştır. Frank dedektif olarak çalışırken belirli bir suç ailesine sızmış ve sonunda yasa dışı hayatın tadını çıkarmıştır. Joy ilaç bağımlısı olduğu için kovulan eski bir ordu doktorudur ve oğlunu kötü babasıyla bırakarak bazı karanlık kişiler için yeraltı doktoru olmuştur. Bir gün kurşunu çıkarmaya çalışırken yanlışlıkla bir çete üyesini öldürür. Buradaki herkesin Lazar ya da çetesine bir şekilde yanlış yaptığı ortaya çıktı ve Joy, Abigail'in babasının düşmanları onu sevmesi için öldürdüğünü söyler. Abigail onları gelir gelmez öldürmedi. Çünkü yemeğiyle oynamayı seviyor. Eğer onu serbest bırakırlarsa ikisinin yaşamasına izin vereceğini söyler. Frank onu öldürmeyi önerir. Bunun üzerine kızgın Abigail teklifi sadece kendisini dışarı çıkaracak olanı kurtarmak olarak değiştirir. Peter hemen silahını çıkarır. Joy da aynısını yapar ve Frank Abigail'in yalan söylediğini açıklar. Peter yine de onu serbest bırakmaya çalıştığında Joy onu vurur. Ardından grup nöbet tutmaya gönüllü olan Frank dışında ayrılır. Herkes gittikten sonra Frank, Abigail'e evden nasıl çıkacağını söylerse onu bırakacağını söyler. Abigail gizli bir kapıyı açmak için kütüphanedeki Agatha Christie'nin kitabını çekmesi gerektiğini açıklar. Frank ona teşekkür eder ama onu serbest bırakmayı reddeder. Bunun üzerine Abigail kapıyı kolayca kırarak onu iter ve ona doğru dans eder. O sırada Joy gelir ve pencerenin tahta kalaslarını kırarak güneşin ışığının içeri girmesini sağlar. Işık Abigail'in elini anında yakar ve Joy ile Frank kaçarken Abigail elini yeniden büyütebilmek için gölgelerde saklanmaya çalışır. Tüm grup kütüphaneye ulaşır ve Joy'un açtığı yüksek pencereden giren güneş ışığının altında kalır. Sammy'ye hiçbir şey olmaz. Bu yüzden dönüşmeyeceğini düşünerek rahatlar. Frank Abigail'in bahsettiği kitabı çeker ama hiçbir şey olmaz. Çünkü o da yalan söylemiştir. Frank öfke nöbeti geçirirken Joy duvarı yıkmaya çalışır ama nafile, şekeri bitmiştir.
Bu yüzden çok endişelenmektedir. Joy Sammy'ye oğlunu temizlenmek için terk ettiğini ve planının bu işin parasını kullanarak ona geri dönmek ve sıfırlama olarak yeniden başlamak olduğunu açıklar. Bu kelimeyi duymak Sammy'ye iyi bir fikir verir. Güç kaynağı bulabilirlerse kilitlere kısa devre yaptırabilirler. Ekip ikiye ayrılır ve evi aramaya başlar. Abigail aniden tekrar müzik çalar ve ısırık sayesinde Sammy'nin kontrolünü ele geçirir. Hızla bir vampire dönüşür ve Peter'a saldırarak boynunu ısırır. Abigail beslenmeye devam ederken Sammy aracılığıyla onunla konuşur ve onu öldürür. Sonra Abigail Sammy'yi kendisi gibi dans ettirerek eğlenir. Sonunda Joy ve Frank gelir. Bu yüzden Sammy yüzünü gizler. Ancak diğerleri şüphelenir. Bu nedenle Sammy onlara dönüşümünü gösterir ve ikili hemen kaçar. Sammy peşlerinden gider ve kütüphaneye ulaşırlar. Burada Abigail, Sammy'nin sesini kullanarak o odadan nefret ettiğini, çünkü babasının onu oraya dönüştürdüğünü açıklar. Joy bir tepsi alır ve üzerine güneş ışığını yansıtarak Sammy'nin vücudunun parlamasına neden olur. O anda gizli bir kapı açılır ve Joy ile Frank bunun bir tuzak olduğunu düşünseler de yine de geçmeye karar verirler. Bir koridordan geçtikten sonra malikanenin kontrolünü ve kendisi de bir vampir olan Lambert'i bulurlar. Lambert her şeyi açıklarken Joy boynundan yakalanır. Abigail onu 2 yıl önce Frank'in çeteye sızmasına yardım ettiğini öğrendiğinde dönüştürmüştür. Ayrıca ailesini de tehdit etmiştir ve şimdi tek yaptığı babasının tüm düşmanlarını buraya getirmektir ki bu oyun oynayabilsin. Lazar'ı durumdan haberdar etti bile ve o da malikaneye doğru yola çıktı. Lambert hem Abigail'i hem de babasını öldürmek istemektedir. Bu yüzden yardım edeceğine söz verirse Frank'i dönüştürmeyi teklif eder. Frank kabul eder. Bunun üzerine Lambert Joy'a bayıltır ve Frank'i ısırır. Ardından Lambert Frank'e kanını içirir ve Joy uyandığında Frank'in acı içinde bir vampire dönüştüğünü görür. Daha sonra Lambert Frank ve Joy'dan beslenmesini söyler. Ancak Frank onun yerine bir kazık saplayarak Lambert'in patlamasına neden olur. O sırada Abigail gelir ve saldırmaya çalışır. Ancak Frank onu etkisiz hale getirir ve kanını içer. Joy bu şansı kullanarak kontrol paneline ulaşır ve güvenlik önlemlerini devre dışı bırakır. Ayrıca telefonunu da alır. Ancak gizli koridordan aşağı koştuğunda çıkış kilitlidir. Frank Abigail'i beslemeyi bitirip cesedini bırakırken Joy oğlunu arar ve sesli mesajla içten bir konuşma bırakır. Frank onu bulur ve hemen kütüphaneye geri iter. Burada onu mobilyalara çarptırmak için sağa sola fırlatmaya başlar. Joy kendini savunmaya çalışır ama yumrukları vampire bir şey yapmaz. Sonra onu boynundan tutup yere fırlatır ama Abigail onu tam zamanında yakalar. Abigail onu tek başına yenemeyecek kadar zayıf olduğunu söyler ve Joy'u Frank'i öldürmesine yardım etmesi için yalvarır. Bunu yaparsa onu bırakacağını ve böylece oğlunu tekrar görebileceğine söz verir. Frank onlara yaklaşır ve kızlar onunla dövüşmek için bir araya gelir. Ancak ne kadar uğraşırsa uğraşsınlar Frank ikisinden de güçlüdür. Abigail'i yere serdikten sonra kızağı Joy'un omzuna saplar ve onu bir sütuna sıkıştırır. Sonra Abigail ile dövüşmeye devam eder.
Kız Joe'ya verdikleri sözü hatırlatmak için serçe parmağını kaldırırken onu tekrar ısırır. Abigail yere düştüğünde Frank Joe'yu kazıktan indirir ve onu yere atmadan önce boynunu ısırır. Kız uyandığında Frank vampir güçlerini kullanarak onu kazığa almaya ve Abigail'in peşinden gitmeye zorlar. Ancak Joy numara yapmaktadır. Bu yüzden arkasını döner ve Frank'i iterek Abigail'e onun üzerine atlama şansı verir. Güçlerinin tam olarak gelişmesinin zaman aldığını, bu yüzden henüz Joe'yu kontrol edemediğini veya dönüştüremediğini açıklarken onunla tekrar dövüşür. Onların dikkati dağılmışken Joy kazığı alır ve Frank'i aşağı çeker. Ardından Abigail ile birlikte onu bıçaklayarak patlamasını sağlar. Daha sonra Joy kendisinin de dönüşebileceğinden endişelenir. Ama Abigail bunun olmayacağını, çünkü Frank'in öldüğünü teyit eder. Söz verdiği gibi Abigail Joy'u bırakır ve oğlunu bulmasını söyler. Birdenbire Joy'un omzunu tutar. Bu Abigail'in yıllar boyunca birçok ismi olduğunu söyleyen babası Lazar'dır. Joy'u öldürmek istemektedir. Ancak Abigail onu savunmaya gelir ve Joy'un hayatını kurtardığını ve kendisi yokken onun yanında olduğunu söyler. Lazar teşekkür etmek için Joy'un elini öper ve gitmesine izin verir. Joy aceleyle minibüse geri döner ve hala bir lollipopu kaldığını fark eder. Bu yüzden arabayla uzaklaşırken onu yer. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun gibi içeriklerin devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.